seksen sekizinci Bölüm Namaz ve Zekatın Fazileti. Bilmelisin ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu zekatı İslam'ın temellerinden biri kılmış ve onu İslam'ın en önemli nişanesi olan namazın hemen peşinden zikretmiştir. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Namazı tam kılın, zekatı hakkıyla verin, rükû edenlerle beraber rükû edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İslam beş esas üzerine bina edilmiştir. Birincisi, Allah Celle Celaluhu'dan başka ilah olmadığına ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve peygamberi olduğuna şehadet etmek. İkincisi, namazı kılmak. Üçüncüsü, zekatı vermek. Dördüncüsü, Ramazan orucunu tutmak. Beşincisi ise Allah'ın beytini ziyaret edip hac yapmak. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu iki ibadeti yerine getirmeyenleri şiddetli tehditlerle korkutmuştur. Nitekim şöyle buyurur. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Bu ayetler hakkında daha önceki bölümlerde yeterli açıklamayı yaptık. Diğer bir ayeti kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Altın ve gümüşü yığıp da onları Allah yolunda harcamayanlar yok mu? İşte onlara elem verici bir azabı müjdele. Bu paralar cehennem ateşinde kızdırılıp bunlarla onların alınları, yanları ve sırtları dağlanacağı gün onlara işte bu kendiniz için biriktirdiğiniz servettir. Artık yığmakta olduğunuz şeylerin azabını tadın denilir. Ayet-i kerimedeki onları Allah yolunda harcamayanlar cümlesinden maksat, malın zekatını tam olarak çıkarıp vermemektir. Faydalı bir bilgi. Zekatını verecek kişilerin zekatlarını vermek üzere dünyadan yüz çevirmiş ve kendilerini ahiret ticaretine adamış muttaki kişileri arayıp bulması müstehaptır. Çünkü böyle yapmak malın çoğalmasına sebep olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Muttaki olanlardan başkasının yemeğini yeme. Senin yemeğini de muttaki olanlardan başkası yemesin. Çünkü muttaki kişilere yapılan yardımlar mutlaka takva yolunda kullanılır ve veren kişi de kişinin yaptığı ibadete ortak olarak ecir kazanır. Alimlerden biri zekatını özellikle tasavvuf ehli fakirlere vermeyi tercih ederdi. Kendisine dediler ki, zekatını bütün fakirlere dağıtıp hepsini de yaptığın iyilikten yararlandırsan daha iyi olmaz mı?
O şöyle dedi: Hayır olmaz. Çünkü bunların bütün himmet ve gayretleri Allah'ın rızası ve onun yolunda olmak içindir. Eğer onlar bir yoksulluk ve ihtiyaç haliyle karşılaşırlarsa o zaman himmet ve gayretleri bölünür. Bir kişiyi sadece Allahu Teala ile meşgul olmaya yöneltmek, hedefi dünya olan bin kişiye yardım etmekten daha sevimlidir. Bu sözü Cüneyd-i Bağdadi rahmetullahi aleyhe naklederler. Dinledikten sonra şöyle der: Bunu söyleyen kişi Allah'ın veli kullarından biri olsa gerek. Şu kadar zamandır bundan daha güzel bir söz işitmedim. Bir süre sonra adamın işlerinin bozulduğunu ve dükkanını kapatmak istediğini Cüneyd-i Bağdadi rahmetullahi aleyhe söylendi. Cüneyd-i Bağdadi rahmetullahi aleyh ona bir miktar yardım gönderdi ve dedi ki, bunu kendine sermaye yap, dükkanını kapatma. Ticaret yapmak senin gibilere bir zarar vermez. Bu kişinin bir bakkal dükkanı vardı. Kendisinden alışveriş yapan fakirlerden sattığı malın parasını almazdı. Abdullah bin el-Mübarek rahmetullahi aleyh de zekat ve sadakalarını özellikle alimlere tahsis ederdi. Ona da dediler ki, yardımlarını daha geniş tutup herkese dağıtsan daha iyi olmaz mı? O şöyle cevap verdi: Ben peygamberlik makamından sonra alimlerin makamından daha yüksek bir makam bilmiyorum. İlimle uğraşan bir kişi ihtiyaçlarını gidermek için çalışmaya kalkarsa ilimle uğraşmaya vakit bulamaz. İlim öğrenmeye yönelemez. Onların ihtiyaçlarını giderip sadece ilimle uğraşmalarını sağlamak daha faziletlidir. Zekat ve sadaka verirken hasta ve sakat olanları, özellikle de akraba içinden bu durumda olan kişileri tercih etmekte fayda vardır. Çünkü böyle yapılırsa hem sadaka sevabı ve hem de akrabalık bağını gözetme sevabı kazanır. Akrabalık bağını gözetmenin sevabı ise hesap edilemeyecek kadar çoktur. Bunu daha önce ilgili bölümde açıklamıştık. Ayrıca riya tehlikesinden korunmak ve alan kişiyi insanlar önünde küçük düşürmekten kurtarmak için bu sadakaları gizli vermekte fayda vardır. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Gizlice verilen sadaka Rabbin öfkesini söndürür. Allahu Teala'nın gölgesinden başka hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde arşın gölgesi altında gölgelenecek yedi sınıf insan sayılırken bunlardan birini şu kimseler olduğu belirtilir. Sadaka veren ve sağ elinin verdiğini sol eli göremeyecek kadar sadakasını gizli veren kişi.
Ancak riya ve başa kalkmak gibi tehlikelerden uzak ise, onu görerek başkalarının da vermesi gibi bir fayda var ise sadakayı ve zekatı açıktan vermekte hayır vardır. Nitekim verilen sadakanın başa kakılmasının kötülüğünü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şu ayeti kerime ile dile getirir. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş için harcayan kimse gibi başa kalkmak ve incitmek suretiyle yaptığınız hayırlarınızı boşa çıkarmayın. Böylesinin durumu üzerinde biraz toprak bulunan düz kayaya benzer ki sağanak bir yağmur isabet etmiş de onu çıplak pürüzsüz kaya haline getirivermiştir. Bunlar kazandıklarından hiçbir şeye sahip olamazlar. Allah kafirleri doğru yola iletmez. Yapılan iyilik için en büyük tehlike onu başa kalkmaktır. Öyleyse gizli vermeyi tercih etmeli, verdiğini unutmayı huy haline getirmelidir. Buna karşılık kendisine yapılan iyilikleri hep dile getirmeli ve iyilik yapan kişiye teşekkür etmeyi alışkanlık haline getirmelidir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez. Şair ne güzel söylemiş. İyiliğin eli ganimettir. Nerede olursa olsun. İster nankör biri, isterse şükreden sahip olsun. Şükredenin şükrüne elbette bir mükafat vardır. Nankörün görmezden geldiği de Allah katındandır.